Çanakkale Savaşı'nda askerler ibadet edebiliyor muydu? Cephede en ön siperlerde görev yapan imamlar. Her iki tarafta da yer alan Müslümanların ibadetleri. Cephede defin işlemleri ve cenaze törenleri. Çanakkale'nin Sırları cephe hattında farklı bir konuyu araştırıyor.
Kara savaşları oldukça uzun sürmüştü. Müttefik kuvvetler tutunabildikleri sahil kesimlerinde adeta birer şehir inşa etmişlerdi. Ölümle burun buruna geçen ve aylar süren bu savaş elbette iki taraf için de ibadet etme ve ibadethane ihtiyacını ortaya çıkaracaktı. Bu ihtiyaç defin işlemleri için de gerekliydi. Osmanlı ordusunda din görevlileri özellikle ilk siperlerde görev yapıyorlardı. Gemilerin, tabyaların kadrolu din görevlileri de vardı. Askerlerin kahramanlıklarına onların kahramanlık hikayeleri de eklenecek. Şehit din görevlileri, imamlar ve müftüler Çanakkale şehitleri listesine eklenecekti.
Çanakkale cephesinde tabur imamı ve alay müftüsü unvanlarıyla birçok din görevlisi istihdam edilmişti. Zira vatan ve millet için inançla yapılan taarruzun kutsal bir vazife sayıldığını, bunun mükafatınınsa şehitlik olduğunu öncelikle onlar hatırlatıyordu. En ön siperlerde görev alan bu fedakar insanlar askeri cesaretlendiriyor, motive ediyorlardı. Bunların bazıları subayların kalmadığı zamanlarda birlikleri hücuma kaldıracak, bazıları da çatışmalarda şehit düşecekti.
3. Kolordu Komutanı Esat Paşa hatıratında bulunduğumuz bölgede meydana gelen bir olayı bir tabur imamının gösterdiği fevkalade kahramanlığı şöyle naklediyor. Tarih 30 Haziran 1915. Önceki gün sonuçlanmış sanılan muharebe dün yine bütün şiddetiyle devam etti. İngilizler öğleden sonra Arıburnu'nun sağ tarafımıza karşı şiddetli taarruz ettiler. Fakat birliklerimiz İngiliz hücumunun ilerlemesine beklemeye lüzum görmeyerek derhal karşı koydular. Bir elinde kılıcı, diğer elinde Kur'an-ı Kerim olduğu halde tekbir ve tehlil sesleriyle ileri atılan tabur imamı düşman askerlerini püskürtmeye muvaffak oldu.
Çanakkale cephesinde tabur imamları, alay imamları ve alay müftüleri vardı. Sürekli askerlerin yanındaydı. Askerleri manevi açıdan motive ediyorlardı. Alay müftülerinden yaşlı bir hoca efendi bir gün cepheye gelir. Der ki evlatlarım, Fatih'in torunları, Yavuz'un evlatları. Bugün bu vatanı savunmak daha önce dedelerinizin, babalarınızın canına kanına mal oldu. Bugün bu görevi kazanmak, bu vatanı savunmak sizlerin omuzlarınızda.
Alman komutan Albay Hans Kanengeiser de cephede imamların rolünü ve hücum öncesi yapılanları hatıratına kaydetmişti. O, taburun hücumundan önce alay imamının obüs toplarının sesleri arasında askere hitap ettiğini, bunun asker üstündeki etkisini anlatacak, bu gibi kötü durumlarda bir Hristiyan olarak keşke bir telkinde bana verilmiş olsaydı diyecektir.
Müttefik kuvvetler bombardımanda sivil yerleşim birimleri ve ibadethaneleri ayırmıyordu. Çanakkale Savaşı sırasında keşif uçakları ve balonlarla yapılan yer tespitlerinde cami minareleri belirleyici oluyordu. Bu nedenle Gelibolu Yarımadası'nda pek çok caminin minaresi birden fazla renge boyanarak gizlenmeye, kamufle edilmeye çalışılmıştı. Savaşta bombalanan yerler arasında Süleyman Paşa Türbesi de vardı. Oysa bu türbenin çatışma bölgesine uzaklığı 50 kilometreydi. Çanakkale Savaşı'nda cephe gerisinde hem yerleşim alanlarındaki camilerde hem de karargahlarda ve tabyalarda isteyen askerler ibadetlerini yerine getiriyordu. Cephe hattında ise imkanlar ölçüsünde askerler namazlarını kılıyor, ibadetlerini yapıyordu. Şehit olan askerlerin cenazeleri düzenlenen dini merasimlerle kaldırılıyordu. Hatta 19 Şubat taarruzunda ölen Alman Hans Bormann için İslam usullerine göre kılınan cenaze namazı bu merasimlerdendi. 18 Mart'ta şehit olan Dardanos Bataryası Komutanı Hasan Hulusi ve beraber şehit olduğu askerlerin cenaze törenleri de bilinen törenlerden bir tanesi. Moral değerinin zirvede olduğu Çanakkale Savaşı'nda çatışma bölgeleri dışında cemaatle namazlar kılınıyor, samimi dualar yapılıyordu. İhtiyat zabiti Hasan Ethem'in annesine yazdığı mektup bu konuyu özetleyen önemli bir belge.
O güzel çayırın koyu yeşil bir tarafında çamaşır yıkayan askerlerim saf saf dizilmişler. Gayet güzel sesli biri ezan okuyordu. Ey Allah'ım, bu ovada onun sesi ne kadar güzeldi. Bülbül bile sustu, ekinler bile hareketten kesildi, dere bile sesini çıkarmıyordu. Herkes, her şey, bütün mevcudat onu, o mukaddes sesi dinliyordu. Ezan bitti, o dereden ben de bir abdest aldım. Cemaatle namaz kıldık. O güzel yeşil çayırların üzerine diz çöktüm. Çanakkale'de zaferi getiren en önemli etken şüphesiz şehit olma arzusuydu. Anafartalar Grup Komutanı Mustafa Kemal, bomba sırtındaki çatışmaları anlatırken bunu şöyle ifade edecekti. Karşılıklı siperler arasındaki mesafe 8 metre. Yani ölüm muhakkak. Birinci siperlerdekilerin hiçbirisi kurtulamamacasına düşüyor.
İkinci siperdekiler yıldırım gibi onların yerine gidiyor. Fakat ne kadar imrenilecek bir soğukkanlılık ve tevekkülle biliyor musunuz? Bomba, şarapnel, kurşun yağmuru altında öleni görüyor, 3 dakikaya kadar öleceğini biliyor ve en ufak bir çekinme bile göstermiyor. Sarsılma yok. Okuma bilenler Kur'an-ı Kerim okuyor ve cennete gitmeye hazırlanıyor. Bilmeyenlerse kelime-i şehadet getiriyor ve ezan okuyarak yürüyorlar. İşte bu, Türk askerindeki ruh kuvvetini gösteren, dünyanın hiçbir askerinde bulunmayan tebriğe değer bir örnektir. Emin olmalısınız ki Çanakkale muharebelerini kazandıran bu yüksek ruhtur.
Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı askerleri yüksek moral motivasyonla ibadetlerini ellerinden geldiğince yaptılar. Bizzat Mustafa Kemal'in de talimatlarında yer aldığı gibi imamlar en ön siperlerde görev yaptılar. Bu imamlardan bazıları komutanlığı üstlenmek zorunda kaldı. Bazıları şehit oldu. Üsteğmen Hasan Tahsin ve Müftü Efendi şehitliği bunun en güzel örneklerinden biri. İkinci Anafartalar Muharebesi'nde şehit düşen 7. Topçu Alayı'nın müftüsü burada yatıyor.